Herkese merhaba arkadaşlar. Hem Sahra hem Afife aynı Orhun gibi Hira'nın birçok çocuk doğurmasını ve büyük geniş bir aile olmak istiyordu. Afife halüsinasyonlar görüyor ve ailesine yeni kavuştuğu için üzülüyor. Elif Aziz'in eğer Elif'e bir şey olsaydı nefesim kesilirdi dediğini duydu. Tüm aşık çiftlerimiz için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Silahlı bir adamın takip ettiği bir kız Orhun'dan yardım istedi. Orhun kızı korumaya karar verdi. Eve gelen kız babasından bahsedince Orhun bu kızın babasını tanıdığı ortaya çıktı. Orhun iyi kalpli bir insan ve sürekli insanlara yardım eden bir adam. Orhun'un bu kızın babasını tanıdığı da ortaya çıkıyor. Hira'nın mide bulantıları başladı. Anlaşılan Hira hamile ve Orhun da Hira'nın hamile olduğunu düşünüyor. Bu gelen kız yüzünden Orhun ve Hira sorun yaşamasın. Hira ve Orhun'un mutluluğu kesinlikle bozulmasın. Benim gibi düşünenler, artık iyilik ve güzellik görmek isteyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Sizlere daha önce söylediğim gibi Cüneyt Elif'e iş teklifinde bulundu. Elif aslında Cüneyt'in iş teklifini reddediyor. Ama Aziz Elif ile konuşacak ve Elif'in çalışmasına izin vermediğini söyleyecek. Kıskanç bir Aziz'i izlemek gerçekten güzel olacak. Aziz Elif'in çalışmasını istemediğini söyleyince Elif öfkelenecek. Elif sırf Aziz'e karşı gelmek için Cüneyt'in yanında çalışacağını söyleyecek. Orhun silahlı adamı etkisiz hale getirdi. Hira eve gelen bu kız için bir iş bir de ev bulmak istiyor. Elbette Hira'nın bu küçük ricasını Orhun Demirhanlı emir telakki ediyor. Umarım Orhun ve Hira'nın bu iyi niyeti eve gelen kız tarafından kötüye kullanılmaz. Ya da bu kız yüzünden Orhun ya da Hira'ya kötü bir şey olmaz.